Bozuldu. Tütün firmaları dikim öncesi üreticiye her yıl verdiği avansları bu kez vermiyor. Çiftçi tarlasına giremeden borçla, belirsizlikle baş başa bırakılmış durumda. Mazot, gübre, işçilik, her şey ateş pahası. Ama üreticiye dikim öncesinde bir kuruş avans yok. Bu açıkça üreticiyi yok saymaktır. Bu köylünün emeğine yapılan bir ihanettir. Yıllardır sözleşme gereği piyasa fiyatının altında üreticinin tütününü alan firmalar avans ödemeyi değil, faizden gelir elde etmeyi tercih ediyorlar. Bugün burada yalnız değiliz. Yanımızda tütün üreticisinin hakkını savunmak için bir araya gelen birçok değerli belediye başkanı arkadaşımız var. Hepimiz farklı şehirleri, ilçeleri temsil ediyor olabiliriz. Ama derdimiz ortak, duruşumuz net. Tütün üreticisinin hakkını yedirmeyeceğiz. Buradan tüm yetkililere ve firmalara sesleniyorum. Tütün üreticisini daha ne kadar görmezden geleceksiniz? Çiftçiye umut değil, borç ve belirsizlik veriyorsunuz. Ve buradan üreticilerimize de çağrımız var. Hakkınızı almadan üretime başlamayın. Avans verilmedikçe sözleşmeleri geri alın. Bu sessizlik, bu çaresizlik sürdükçe daha fazla ezileceğiz. Artık dur deme zamanı. Birlik olmazsak üretici daha da yalnızlaşacak. Bugün susarsak yarın bu topraklardan tütün değil, haykırış yükselecek. Biz bu haksızlığa karşı dimdik duracağız. Üreticimizin yanındayız, arkasındayız. Ve bu adaletsizliğin takipçisi olacağız. Çünkü biz biliyoruz, tütün susarsa bu memleket, bu Denizli susar.
beş bin ton tütün işleniyor. Bunun yirmi bin tonu bizde, Denizli'de. Sadece benim ilçemde yedi bin ton. Tavas'ta üç bin beş yüz ton. Beyağaç'ta iki bin ton. Acıpayam'da, Çameli'de, Serinhisar'da toplamda beş bin ton. Bozkurt'ta, e, Buldan'da, Güney'de beşer yüz veya yedişer yüz ton. Bekilli'de hakeza üç yüz ton. Gözler tarafında da iki yüz ton tütün olmak üzere Denizli'de yirmi bin ton tütün üretiliyor. Biz bir an önce firmalar eğer avansı vermezse tüm üreticilerimize buradan sesleniyoruz. Sözleşmelerinizi geri alın. Ben üç beş tane başka şirketlerle görüştüm. Eğer, eğer avans almadan üretim yapacaksak onların hepsine buradan söz veriyorum. Kasım ayında tütünlerinizi almak kaydı ile fiyat üç yüz elli T L. Yani bugün firmalar biliyorsunuz avans verdiği için tütünlerimizi bizim pazarlık etme şansımız bırakmıyor. Tütün üreticisi perişan halde. Çünkü üretici gübre alacak parayı bulamıyor, ilaç alacak parayı bulamıyor ve en önemlisi tarla kiralarını ödeyemedi.
Olarak. Yani baştan bu yana, e, yıllardan bu yana, ben Ziraat Odası Başkanlığımdan bu yana tütüncülerin e, içinde yaşadığı durumu biliyorum. Yani e, her yıl aynı e, pozisyonu tekrar tekrar yaşıyoruz. Ama e, yani dünyada üç firma veya işte Ege'de, Türkiye'de yedi taşeron firması bilsinler ki on yıl sonra tütün üretecek çiftçi bulamayacaklar. Yani zaten e, Türkiye'de çiftçi e, ortalama yaşı elli beşin üzerine çıktı, altmışa çıktı. Yani e, bu vaziyette davranmakla on yıl sonra hiçbir üretici bulamayacaklarının altını çizerek söylüyorum. Ve tütün sadece bir bitki değil. Yani e, çiftçinin e, düğününü yaptığı, geçimini sağladığı, yani her türlü umudunu bağladığı bir bitki bizde. Yani tabi bu da e, dediğim gibi inşallah e, bizim sesimize kulak verirler. En azından e, daha önceki yıllarda olduğu gibi avanslarını yine düzenli olarak verirler. Bize tütünleri de düzenli olarak teslim ederiz. Tek temennim bu. Yani buradan e, ben aynı zamanda hükümete de çağrımdır. Yani tütün üreticilerine destek olunması. Eğer çiftçi üretmezse dünyanın aç kalacağı herkesin gözünün önünde, herkesin aklında bulunmasını bir kez daha sizlerin huzurunda burada e, hükümete de aynı e, uyarı yapmak zorundayım. Teşekkür ederim.
Ben bin dokuz yüz doksan yılında sekiz yaşındayken, e, abim dokuz yaşında, ben sekiz yaşındayım. Abim, anam, ben üçümüz tütün diktik. Ki ben beş yaşından yirmi sekiz yaşına kadar tütün tarlasında çalıştım. Diktiğimiz tütün iki bin üç yüz otuz kiloydu. iki bin üç yüz otuz kilo tütünle, yani bu rakamlar net olsun diye söylüyorum. iki bin üç yüz otuz kilo tütünle bir tane altmış elli altı, yani altmışlık traktör satın aldık. Şimdi bu traktör bugün bir buçuk milyon lira. Sonra yedi dekar Beyağaç'ta bir tarla aldık. Sonra bizim okumamız için ve ailemizin geçimi için para kaldı. Ve üstüne bir de renkli televizyon aldık. O zamanlar modaydı. iki bin üç yüz otuz kilo tütün bugün ne kadar ediyor biliyor musunuz? iki yüz bin liradan satsak beş yüz bin lira ediyor. Yani traktör bir buçuk milyon lira. Yani o günden bugüne tütünün geldiği noktayı aslında bu örnek gözlerin önüne seriyor. Gerekirse burada bir birlik kuracağız ki kuracağız. Ee, Erkan Başkanım daha önce bunu denedi, tecrübeli. Bize de bu anlamda destek olacaktır. Çiftçimizi mağdur etmemek için elimizden geleni yapacağız. Ben resmi rakamı da vereyim. sekiz bin aile var bu bölgede tütünle uğraşan. on altı bin ton tütün üretiliyor. Daha fazla yirmi bin tonlardaydı. Geçen sene kuraklıktan dolayı üçte bir oranında düştü tütün rekoltesi. Yani ciddi